Sevgili izleyiciler, Galatasaraylı futbolcular oldukça mutlu ve moralleri çok üst seviyede. Çünkü cumartesi günü oynadıkları Beşiktaş derbisini kazandılar, 1-0 kazandılar. Ve işte dün akşam da Abdurrahim Albayrak'ın kızının düğününde bir araya geldiler. Bakın haftayla ilgili yorumları nasıl?
Polat Rönesans Otel'de gerçekleştirilen törende Abdurrahim Albayrak'ın kızı İlknur Albayrak Asil Bostancı ile hayatını birleştirdi. Bahçeşehir Belediye Başkanı Kemal Aydın'ın kıydığı nikahta gelin ve damadın şahitliklerini eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'la Galatasaray Kulübü Başkanı Özhan Canaydın yaptı. Mesut Yılmaz nikah cüzdanını Özhan Canaydın'ın vermesini isterken Can Aydın nikah cüzdanını müsaade ederseniz Galatasaraylı olan kızımıza vereyim diye espri yaptı. Düğünde spor, iş ve siyaset dünyasından çok sayıda ünlü kişi göze çarptı. Bu arada geceye katılan Galatasaraylı futbolcular son haftanın değerlendirmesini şöyle yaptılar.
Bir hafta önce kaybettiğimiz ikincide tekrar geri döndük. Dün akşam gerçekten çok iyi mücadele edip 3 puan almasını bildik. Samsun maçını kaybettikten sonra bu maç gerçekten önemi daha da büyük arttı. Çünkü aradaki puan farkı açılıyordu. Muhakkak kazanmamız lazımdı. Bu bilinçle sahaya çıkıp iyi konsantre olup iyi mücadele edip dün 3 puanı almasını bildik. Şimdi beklediğimiz tek şey rakibimizin puan kaybedip biz bir üst sıralara çıkmak.
İstanbulspor maçı
Evet, İstanbulspor'un konumu belli. Onlar da maçı kazanmak için çıkacaklar. Ama biz önümüzdeki kalan bütün maçları alıp bu sene 100. yılımızda şampiyon olmak istiyoruz. Sadece bu sene için geçerli değil. Biz her sene şampiyonluk parolasıyla çıkıyoruz. Onun için tek amacımız önümüzdeki kalan bütün maçları kazanmak ve rakibimizin hata yapmasını beklemek.
Bizim mutluluğumuz sezon sonu olması lazım. Sezon sonu eğer lider bitirirsek daha da mutlu oluruz.
Teşekkürler.